Benden mi oldun abicim? Tamam hadi bak. Benim takıma niye geçtin abicim? Teşekkür ederim.
Team match, let's go.
Abi Abi Twitch'te ben canlı yayın açmıştım. Bana ban geldi yedi Eylül on TikTok, ha, pardon. Abi ben TikTok'ta canlı yayın açmıştım. Bana ban geldi yedi Eylül on altı Eylül arası dedi. Hala açılmadı. İnşallah sende de olmaz.
The blue team has scored for the first time!
İnşallah olmaz ya. Çok korkuyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Dil öğreniyorum.
Korece.
Evet.
Hayatım, insanlar bunun için
Dead! Clear!
Arkadaşlar affetmeyin arkadaşlar. Bamlayın arkadaşlar. Bamlayın, bamlayın, affetmeyin. Bamlayın. Bamlayın. Yumruk. Vurmak demek öldürmek demek.
Expiring spree for the blue team!
Öldürmek demek bamlamak demek. Bamlamak demek kazanmak demek. Kazanmak demek zafer demek arkadaşlar.
Nice shot!
Affetmeyin arkadaşlar. Bamlayın. Bamlayın arkadaşlar. Hiç affetmeyin. Bamlayın. Gördüğünüzü bamlayın. Önünüze geleni bamlayın. Şöyle bamlayın. Vurun vurun. Hiç affetmeyin. Bamlayın.
Killing spree for the blue team!
Önünüze geleni bamlayın arkadaşlar. Eldin abi canlıda bir seyirci gön canlıdaysa bir seyirci gönderemem. Gelirler mi? Vallahi ama teşekkür ederim Bartu.
Target down! Nice shot! Expired! Cover me! No mercy!
Hemen geliyorum, bekle gitme ama. Aa buradayım ha on bire kadar.
Killing spree for the Blue team! The blue team is in the lead.
Keşke böyle on kişi yirmi kişi falan olsak Twitch'te de yayında. Ama nerede?
No mercy! Clear! The blue team is unstoppable! Enemy down! Reloading!
Bir şey olmaz, sen ona rağmen yenmeye çalışacaksın.
Expired! Cover me!
Birisi bana tavayla vuruyor.
Clear! Target down! Reloading! No mercy! Kill! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Killed! Reloading!
Ç T kapanmış. Keşke burada da böyle on kişi yirmi kişi falan izlese böyle.
Expired!
Blue team victory.
Güzel oyundu. Kazandık yine. Yine B V P ben her zamanki gibi. Aa. Of ya, kimse gelmiyor ya. Arkadaşlar niye yayınıma gelmiyorsunuz? Neden gelmiyorsunuz? Gelir ya sabah. Yok be. Bartu işte TikTok gibi değil bu. Ben yıllardır bu şeyin içindeyim. TikTok, T V, TikTok değil, pardon, Twitch, DLive, Nino, Nimo T V, hep bunların içindeydim. Burada tanınmış olman lazım ki izlemeye gelsinler ama TikTok'ta öyle değil. TikTok'ta mesela kaydırıyor, keşfet özelliği var, geliyorlar. Burada o yok. Ah. Neden gelmiyorsunuz arkadaşlar?
Umut abi.
Bak bu çocuk üzülüyor. Pepe çok üzülüyor gelmezseniz.